Öyle yapalım. Aynen öyle yapalım abi ya.
Zonguldak'ın farklı noktalarında vatandaşların beğenisine sunulan TOGG meraklı gözlerle incelendi. Zonguldak protokolünün önde gelen isimleri de TOGG'un direksiyonuna oturarak sürüş deneyimi gerçekleştirdi. Zonguldak Belediye Başkanı Ömer Selim Alan ve AK Parti Zonguldak İl Başkanı Mustafa Çağlayan'ın da deneyimlediği TOGG, akşam saatlerinde Demir Park'a geldi. Alan'ın ve Çağlayan'ın şoförlüğünü yaptığı TOGG, Demir Park'ta bulunan yüzlerce vatandaş tarafından ilgi odağı oldu. İş adamı Harun Demir de Demir Park önüne park edilen TOGG'ları inceledi. Demir, Ömer Selim Alan ve Mustafa Çağlayan'la iki TOGG'un önüne geçerek hatıra fotoğrafı çektirdi. Diğer yandan Türkiye'nin ilk yerli ve milli otomobili TOGG'un Zonguldak'ta tanıtım yapılmasının ardından 67 ZNG 67 plakalı araç Dedeman Otel'de şarj edildi.
Ulan araba ne kadar yüksek.
Cumhurbaşkanı sırf
Aynı orijinalinde şöyle daha küçük görünmüyor mu?